Selam dostlar, ben ayremix ve bugün sizlerle beraber Mortal Kombat 11'de Rain oynamaya çalışacağım. Rain gerçekten çok zevkli bir karakter. Rakibim Scorpion aldı. <laughs> Artık Scorpionlara olan bağışıklığımız. Rain oynaması bir tık efor isteyen bir karakter ama çok müthiş zor bir karakter değil. Bunun sebebi de hızlı şekilde tuşlara basmanız ve hit confirm'e yatkın bir karakter olması. Çünkü farklı opsiyonları var. Mesela high başladığınız hareketi low bitirmeye ya da throw atmaya devam edebiliyorsunuz. O yüzden açıkçası evet. Ah, çok kötü punishledim. Benim hatam tamamen. Hop. Aha. Tamam. Aa, ikinci overhead vuruyordu değil mi? Eyvah. Keşke yere inseymişim. Aa, güzel combo attı çocuk. Bir tık ping mi var? Acaba panikleyip teleport atacağını biliyordum. Onu bekledim o yüzden. <laughs> Birbirimize throw atmaya çalışıyoruz. Şeyi hep karıştırıyorum ya. <laughs> İki hareketi. Ya artık çok fazla karakter oynuyorum arkadaşlar. Bu arada bu nasıl bir ping? Dostum alo. Oyunu oynatmıyorsun şu an bana. Yani oraya Fatal Blow'u bağlayacaktım ama. Güzel. İlk roundumuzu aldık en azından. Havalı bir karakter ya. Bu Rain'in zaten duruşu şey ya. Eski Mortal Kombat oyunlarından öyle. <laughs> Evet. Sıradaki. Alo alo. Güzel.
Aa, niye ikinci input'um çıkmadı ya? Vay. Şimdi şunu hop. Ah be. Düşündüğüm gibi olmadı. Low opsiyonu çok güzel ya. Karakterin yani çok fazla opsiyonu var gerçekten. <laughs> Mesela şunu attıktan sonra oradan throw'a da gidebilirim. Bu aşağı şey hareketini de yapabilirim. Tekme hareketini de yapabilirim. Oha. Çok kötü ping var. İnanılmaz ping var. Ama olsun. En azından kazandık. Bu da ilk maçımız. Fena değildi. Çocuk Alt F4 çekti herhalde yani. Kombat League kostümü falan da var. Bakalım. Sert dayak yiyebiliriz ya da bayağı eğlenceli maç olabilir. Dragon Parry kullanıyor. Shaolin Stance kullanıyor. Low Fireball kullanıyor. Tamam. Dragon Parry'e dikkat etmemiz gerekiyor. Hop gel bakayım. Uppercut. Tak tak. Ah, yapamadım. Thrashing Blow.
I pray for you.
Güzel. İlk roundumuzu aldık.
Round two. Fight!
Aa. Niye gol attın ya?
Wins. Flawless victory.
O karşıma Scorpion <laughs> main'ler. Ya yeter artık. Scorpion'larla oynamak istemiyorum. Manyak. 85-09. Bu videoyu izliyorsa buradan ona selam olsun. <clears throat> Bakalım nasıl bir maç bekleyecek bizlere.
Round one. Fight.
Okey. Uppercut'ı unuttum. Güzel bağlamıştı aslında ama elindeki bütün low overhead opsiyonlarını kullanıyor. Çok iyi. Çok iyi. Ve bu çok saygı duydum şu anda bu çocuğa. Bu yetenekle oynadığı için. Güzel. Güzel. Çok güzel oynuyor çocuk. <laughs> Nick'in niye manyak bilmiyorum ama. Ansatsuken. Oo, bir de şey. Naruto'cu. Ya. <laughs> Az evvel de söylediğim gibi bütün low overhead opsiyonlarını kullanıyor. Oo, çocuk çok iyi. <clears throat> Ben ne yapacağına dair en ufak bir fikrim yok. Hiç bu kadar okuyamadığım bir insan olmamıştı. Tebrik ederim. Gerçekten tebrik ederim. Çok şaşırttı beni. Ya karakterin bütün low overhead opsiyonlarını çok güzel kullanıyor. Sürekli mesela az evvel ne yaptığını gördünüz mü? Harika bir hareketti bence. İki kere low tekme attı, beni yere düşürdü. Üçüncü kez atar diye düşündürttü beni. Üçüncü kez de overhead ile karşılık verip beni mahvetti.
Aa ya. <laughs> Gerçi çocuk ne yapsın, ben rushlıyorum yani. <laughs> Evet, chip damage'ın ah be. Çok az kalmıştı.
Round 2. Fight.
Çok kötü benim için. Ya ufak bir açık yakalarsam eyvah, kaybettim. Aa, brutal attın mı? Yok. <laughs> Peki şimdi atacak mısın? Evet. <laughs> Hiç blok kullanmamış bu oyun boyunca. <laughs> Dostum, seni takdir ediyorum. Çok güzel bir Scorpion oyunu. İşte bu başlangıçta abi yine mi Scorpion falan demelerimin hepsini geri alıyorum. Gördüm en iyi Scorpion oyuncularından bir tanesi. Ve videoya da renk kattığını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.